Kabul ettirmeye çalışıyordu. Eğer destek olmazsam Dan'i ve beni yetimhaneye vereceğini çünkü bize bakacak birisi olmadığını söyledi. Babamı yeni kaybetmişken sadece maddiyat uğruna böyle bir durumla karşı karşıya kalmak beni kızdırıyordu. Öyle deyince artık tamam dedim. İstediği gibi yapabilirdi. Annem çok sevindi. Bay Steven aradı. İlk başta uzun bir süre bir şey konuştular. Odama gittim ve yavaş yavaş eşyalarımı topladım. Kaçmak ve Dan'i de yanıma götürmek istedim. Verandaya çıktığım anda avukatımız Bay Culligan'la karşılaştım. Onu çocukluktan beri tanıyordum. Çok mutlu olmuştum. Adamın kim olduğunu sordu. Ona her şeyi anlattım. Bay Culligan çok şaşırmıştı. Henüz vasiyet okunmamıştı bile. Avukat babamın vasiyetini açtı. Burada tüm mirasın, gayrimenkul, para, iş, arabaların hepimize eşit bölündüğü yazıyordu. Annem çok şaşkındı. İçini üzüntü kapladığını eminim. Kararı çok yanlıştı. O zamandan beri 4 yıl geçti. Annem kararından vazgeçti. Dan ve ben büyüdük. Babamın işini ben üstlendim ve iyi kazanıyoruz. Annem de hala bol bol para harcamaya devam ediyor.